Merhaba. Biz şimdi eski çalışma masama yenileyeceğiz. Hep beyaz yapacağız her yerini. Böyle bunu boyayacağız. Bebek fırçam var. Hadi baba boyayalım artık.
Tamam, boyayalım hadi. İlk önce söküyoruz bunları.
Evet.
Gel.
Son, bunu en son yapacağız.
Çevir bunu.
Çeviriyoruz.
Gel bakalım Elif Sena.
Şeyimizi aldım.
Hayır hayır, ilk önce bunu yapacağız.
Peki.
Al böyle sür bakalım. Sür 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 sür.
Dur. Dur. Bol olmaz.
Tamam dur. Yarısını bana ver, yarısını sana ver. Dur. Ver.
Hayır.
Al.
Ben baba un gibi yaptın.
Hı?
Un gibi. Ha.
Ne, ne yaptın söylesene öyle.
Şu anda zımpara yapıyoruz değil mi Elif Sena?
Evet.
Ne yapıyoruz?
Zımbara. Oo baba benimki de oldu.
Evet. Şimdi masanı yeniliyoruz.
Baba ellerim kirlendi ya.
Olsun, yıkarız şimdi.
<laughs> Ben de boyayayım.
Hayır, onu sürme bir şimdi.
Tozlanmasın anneciğim.
Ay. Yenisini al. Arkadaşlar şimdi zımbara yaptık. Şimdi boya yapıyoruz. Hadi bakalım baba boyayı dök. Dök. Hadi. Artık boyayalım.
Boyamızın rengi eskimiş beyaz. Tamam. Anneciğim bir dakika.
Boyuyorum. Yazı yazıyorum arkadaşlar.
Rulo fırçan da çok güzelmiş. Tam sana göre.
Birazcık daha gerek. Boya. Bu birazcık da boya dökebilir misin?
Hayır, hayır yeter aşkım.
Hı.
Buraları sür. Hı.
Dur. Boyayı yanıma götür getireceğim. Benim elim boya oldu. Arkadaşlar yaptık, zımbara yaptık buraları. Sonra sürdük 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 sürdük. Sonra da buraları da yaptık her gün.
Buralarda yaptık. Buralarda zımpara sürdük.
Evet. Buraları da yaptık.
Tekrar da vernik sürdük.
Buraları da yaptık.
Evet. Masamız yepyeni oldu.
Evet.
Siz de böyle annenizle babanızla geri dönüşüm yapabilirsiniz. Hem de bir güzel bir etkinlik olur, değil mi?
Evet. Arkadaşlar hadi güle güle.
Güle güle.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.